Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayını araştırdı. Ekim ayında üreticide 28 ürünün 18'inde fiyat artışı olurken 7'sinde fiyat düşüşü görüldü. 3 üründe ise fiyat değişimi olmadığı gözlemlendi. Yetiştirilen ürünlerde en çok fiyat düşüşü %23,4 ile patatesde görülürken bu durum Nevşehirli üreticilerde büyük şaşkınlık ve üzüntüye sebep oldu. Patatesteki fiyat düşüşünü %13 ile limon, %10,1 ile yumurta, %8,8 ile pirinç ve %2,2 ile nohut izledi. Üreticide en çok fiyat artışı %105,9 ile salatalıkta görüldü. Salatalıktaki fiyat artışını %104,8 ile kabak, %102,2 ile sivri biber, %64,4 ile domates ve %60 ile havuç izledi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar bu konuya değinerek patatesde rekoltenin yüksek olması sebebiyle şu an talep olmadığından dolayı fiyatlar düştü. Salatalık, kabak, sivri biber ve domatesde tarladan seraya geçiş üretici fiyatlarını artırdı dedi.